muqosMP'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu videoları yaparken çok emek harcıyorum. Bu yüzden abone olup like atarsanız sevinirim. Geçen bölümde Tuklanda'ya karşı olan savaşımızdan sonra işler iyice kızışmaya başlamıştı. Ortam çok gergindi ve her an hazırlıklı olmalıydık. İmparatorlukların en büyük savaşları başlamak üzereydi. En son yaşanan Tuklanda Savaşı veya Muqoland Bağımsızlık Savaşı'nın ardından Muqoland, Tuklanda'nın elinden tamamen alınmıştı. Bu sırada Berk arada sırada Muqtopia'yı ziyarete geliyordu. Ancak bu ziyaretlerden birinde yanlışlıkla sahibi olduğunu bilmeden atanın lamasını öldürmüştü. Ancak bu tüm SMP'yi yavaşça bir savaşa sürükleyecekti.
Ben Harun. Evet, geçen bölüm yaşananlardan sonra gelişmem gerekliydi. Eskilerin intikamı bugünü bekliyordu. Tam zamanıydı. Hem Berk'ün hem de benim hak ettiğimi alma zamanı.
Öncelikle her şey ben Atan'ın yazdıklarını okurken başladı. Can aldın mal vereceksin. Ve gittikçe daha da kötüleşti. Daha sonra mesajları Berk de buldu.
Berk Ata'dan intikamını almak istiyordu. Ama bu iş bu kadar kolay olmayacaktı. Çünkü her ne kadar Ata AFK olsa da biz onun evini koruyacaktık. Ve koruduk da. Başarılı olduk. Berk'i bu işten vazgeçirdik. Daha doğrusu biz değil, Ata vazgeçtirdi. Berk'e yalan söyledi ve kendisinin o tabelaları yapmadığını söyledi. Berk de buna inandı ve o tabelaları Harun'un yaptığını düşünmeye başladı. Çünkü Harun onun düşmanıydı. Ama ben Ata yüzünden başkasının başının yanmasını istemediğim için Ata'ya doğruyu söylemesini söyledim. Biraz ısrar ettikten sonra kabul etti ve Berk'e evini patlatmaması için netherite zırhlarını verdi. Böylece konu kapanmış oldu. Bu savaş biraz kısaydı ve hemen kontrol altına alınmıştı. Ancak biz tam da her şeyin bittiğini düşünürken Harun'un intikam çanları çalmaya başladı. Ortalığı karıştıracaktı ama bir sebep bulmalıydı. Berk de onun evine creeper çekip patlatınca aradığı sebebi bulmuş oldu ve onu durduracak hiçbir şey kalmamıştı.
Bu SMP'ye başladığımda hiç bana güzel davranmadı. Hiç merhamet etmedi. Gösterseydi belki hiçbir şey olmayacaktı. Mutlu mesut yaşayacaktık. Anlayamazsınız. Kimse anlayamaz. <sighs> Sabrımın en üst seviyesine gelmiştim. Artık geri dönüş yoktu. Onu gerçekle yüzleştireceğim.
Berk Harun'un evini patlattıktan sonra Harun da Berk'in evini patlattı. Sonra Berk Harun'un evini daha da fazla patlattı. Ancak maalesef o kısımların kaydını almayı unuttum. Bu olanlardan sonra da Harun patlatmak üzere Berk'in sığınağına doğru yol aldı.
Az önce Berk Harun'un evini, Harun Berk'in evini, sonra Berk yine Harun'un evini, sonra Harun yine Berk'in evini, sonra Berk yine Harun'un evini, sonra Harun yine Berk'in evini patlattı.
Dur.
Saydım, saydım.
Hayır.
Ama abi galiba bir kısmını kayıt almayı unuttum ya.
Aga be.
Çok en güzel kısmını kayıt almayı unuttum sanırım.
Sonra geçme şimdi.
Bu olanlardan sonra artık dur deme vakti gelmişti. Bunca zamandır savaştan sonra artık savaş çıkmasından bıkmıştık. Bu nedenle durduk yere evimizi patlattığı için Selim'i hapse attık. Daha sonrasında işin içinde Berk'in de olduğunu öğrenince onu da hapse attık. Berk'in işin içinde olduğunu öğrenmemiz Ata sayesindeydi. En sonki savaştan sonra Berk'e Netherite zırh vermiş ve düşmanlıkları azalmıştı. Berk de ona Tuklanda'ya katılmasını söylemişti. Ata da bizim için ajan olup Tuklanda'ya girmiş gibi yaptı ve içeriden mesajları sızdırdı.
Lan ata kaçma gel.
Burada sonsuza kadar kalacaksın.
Gel. Sen git ata gelsin. Sen git ata gelsin.
Abi çok güzel kalıyorlar ama.
Sen git ata gel.